Konfeksiyon önünü açabilir miyiz? Bize doğru geliniz. Değerli Gönenliler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Yalova Milletvekili, Grup Başkan Vekili Sayın Muharrem İnce. Bayraklar!
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
Bana bak, ayrıl oradan.
Sabah Ayvalık'tan başladık. Ayvalık, Gömeç, Burhaniye, Havran, Edremit, Küçükkuyu, Ayvacık,
Sayın Meclis Şaban Bey.
Biga, Çağan devam ediyor. Sağ olun. Bugün bir rekora imza attık. Bu gece 2'de falan herhalde evde olacağım. Yarın da 7'de kalkmam lazım. Oradan Kahramanmaraş'a gideceğim. Bak bana uyumak yok dersen sana öyle bir laf söylerim ki sen uyuma. Benim uyuduğum yok zaten. Sen uyuma. Bana mı anlatıyorsun? Ben sana bir şey anlatıyorum. 15 saattir konuşuyorum diyorum, uyumak yok diyorsun bana. Kime anlatıyorsun sen? Bakın bir şey yapacağız hep birlikte. 30 Mart'ta Türkiye'yi şöyle bir ikiye böleceğiz.
Bülent abi.
Şöyle ikiye böleceğiz.
Bülent abi.
Türk Kürt diye bölmeyeceğiz. Alevi Sünni diye bölmeyeceğiz.
Bülent abi.
AKP'li, bunu biraz geri alalım. AKP'li CHP'li diye bölmeyeceğiz. Kadın erkek diye bölmeyeceğiz.
Görüntü.
Genç yaşlı diye bölmeyeceğiz.
Görüntü alamıyorum abi.
Ama Türkiye'yi şöyle ikiye böleceğiz. Bir yanda iş adamlarından 700 bin liralık hediye saat alanlar, öbür yanda traktörüne mazot alamayanlar. Böyle böyle. Bir yanda yatak odasından dolar fışkıranlar, öbür yanda hayvanına yem alamayanlar diye böleceğiz. Bir yanda sabahın köründe oğluna evdeki haram paraları sıfırla diyenler, öbür yanda bütçesi zaten sıfır olanlar olarak böleceğiz. Yani şöyle böleceğiz. Bir yanda bakan evlatları, öbür yanda vatan evlatları.
Sağcı, solcu bunları geçeceksin. Bunlar bitti. Bunlar yok. Türkiye'yi soyanlar var, Türkiye'de namuslular var bir de. Meydan meydan geziyor. Ey benim milletim diyor. Ey benim milletim. Benzetiyor mu?
Orada.
Benziyor mu? Allah benzetmesin. Ne benzetecek? Ey benim milletim diyor. Camiye diyor ayakkabıyla girdiler, ayakkabıyla diyor. Arkadan polis geliyor. Gaz var, cop var, tazikli su var. Genç çocuklar kendilerini kurtarmak için Allah'ın evine atmışlar kendilerini. Ve ayakkabıyla girmişler doğru. Yanlış. 76 milyon bilir oraya ayakkabıyla girilmeyeceğini.